I miss Gül, man.
E ara konuş oğlum.
I tried already, but it's closed.
Tamam sana yardım edeceğim lan.
Thanks, man.
Alo abi, Gül nerede? Sağ ol, kapat. Turkcell'li değil ya, pek hoşlanmıyorum, uzun tutmuyorum o yüzden. Evinden bir alo diyeyim. Bakalım evde mi? Alo, şey verir misin anne? Gül orada mı? Aldık anneciğim, aldık. Şalını aldık, Ulus Pazarı'ndan aldık. Anzak balı falan alamam anne. Hayır alamam çünkü Çanakkale arkada kaldı dört yüz kilometre kadar. İstesin bir koşu gidip alayım. İstesin bir koşu gidip alayım, dört yüz gidip dört yüz gelir sekiz yüz kilometre bir koşu gidip alayım istesin. Tamam ver, tamam yeğenimi ver. Efendim yeğenim. Kim benim arkamdan konuşuyor? Ver te, anneni ver. Ver anneni. Alo Sabiha. Neden benim arkamdan konuşuyorsun Sabiha? Bak bunlardan hiç hoşlanmıyorum ben ama. Annemi ver tamam sen. Anneciğim Gül'ü verir misiniz bana? Gül orada mı Gül? Nergis kim anne? Anneciğim bak. Ben sana Gül'ü verir misin diyorum. Sen bana Nergis diyorsun. Şimdi yani harf tutmuyor be anne ya. Alo Gül. Sen kimsin ya? Efendim bacanak. Ben veremem bacanak senin borcunu bakkala çakala ya. Efendim abi. Abicim ben sana vekalet verdim git patent çıkar diye kendi üzerine almışım. Ben ilgilendirmiyor. Pehlivan su benim ya. Ama yani pehlivanım ben kendim. Tamam abi Gül orada mı? Gül'ü verin ya. Gül nerede? Anne bir dakika beni dinle. Hop beni dinle kesmeden. Anne. Anne Gül nerede? Songül değil anne Gül. Bunlar beş kardeş. Gül, Songül, Nurgül, Ayşegül, Herkül. O da erkek. Efendim teyze. Kene mi yapıştı? Teyze kene nerene yapıştı? Onu bak dikkat kafasını iyi çıkartın onu. Gü- Abla gü- keneyi bırakın da Gül nerede ya? Tamam ver tamam. Efendim nenem. Sarı kız mı öldü? Başımız sağ olsun neneciğim. Kimi? Ne yaptınız? Beni izdivaç programına falan yazdırmayın ha. Ya benim adıma niye Binnaz'a talibim diye mesaj atıyorsunuz? İzdivaç programına kaydettireceğinize şans kapıyı vurunca falan kaybettirin bari. Ağzımla pimpon topu sektireyim. Of! Tamam ver babamı verin ya. Birini verin. Bir aklı çalışan birine verin şu ailede ya. Bak yedinci dakikaya girdik daha güle gelemedik ya. Senin yüzünden. Hep senin yüzünden. Babacığım yanlış anlamazsanız gülü alabilir miyim acaba? Hayır babacığım, hayırsız evlat konumuna yani beni niye sokuyorsun ama ya? Ben yoldayım ama baba. Hayır baba ben Gül orada mı? Baba. Peki baba. Ben eşeğim. Babam ya babam. Alo anne beni dinler misin? Anne beni dinler misin? Bak dokuzuncu dakikaya girdik, sinir harbi içindeyim anne. Daha ulaşacağıma ulaşamadım. Anne, Gül nerede? Anne, virgül, Gül nerede? Anne, Gül, virgül nerede? Heh, dolaylı tümleci sona alınca anladın. Aşka kurban dakikalar, akan kontörler. Okulda mı anne? E ama anne, şimdi bak anne, anam.
Şimdi anam. Ama bu şimdi mi söylenir anne okulda diye ya? Ben kapatacaktım. on dakika benden gitti aktı ya. Anneciğim geldiğimde hemen yetiştirme yurduna verir misiniz beni? Artık sizle yaşamak istemiyorum. Of! Senin yüzünden bütün kontörlerim gitti burada ya.
What can I do, man?
What can I do man?
I miss school. Hey, look!
Ver bakayım. Her yöne on dakikası iki kontör. Turkcell'lilerle iki saat bedava. Oğlum bu harikulade bir şey.
Turkcell'liler bilir. En çok kişiyle avantajlı konuşmanın yolu Turkcell'dedir.
Tam da on dakika konuştum ha. Yes! Allah!
Turkcell'in gücü, Turkcell'in avantaj gücü yaşasın.
Beş yaşından beri bu sevinç dansını yaparım. Bak çocuk ispitte daha. Kendi öz annesinin ispitte daha. Alo Sabiha. Neden arkamdan konuşuyorsunuz Sabiha? Ama ben bunlardan hoşlanmıyorum ya. Hiç hoşlanmam ben bu muhabbetlerden ha. Hiç ha. Vallahi. Benim kafamı bozdurma ya. Üç kardeş bunlar. Ayşegül, Songül, Nurgül, Gül. <laughs> Dört oldu. Dört oldu. Yes!